Hocam yeni bir sohbetle tekrar merhaba diyoruz size. Şimdi sosyal medyada bazı görüntüler var. İşte din adamı olduğun imajı veren bir kişi özel bir jete biniyor. Daha sonra çok lüks bir araçla dolaştığını söylüyor. Elinde son model bir cep telefonu. Şimdi toplumda kendisini dindar zanneden bu insan veya öyle imaj bırakan bir insanın toplum üzerindeki etkisi ne olabilir? Yani aşırı bir lüks ve şatafat altında yaşayan bir insan, işte başka birinden geldiğini söylüyor bu hediyelerin. Yani dindar bir insan veya hoca kılıklı olan bu insan ya da şarlatan mı demeliyiz bilmiyorum. Böyle lüks hediyeler kabul etmeli mi? Ve toplum üzerinde, dindarlar üzerinde nasıl bir algı bırakır bu insanın yaptığı?
İsraf haramdır İslam'da. Allah Teala yiyin için israf etmeyin. Komşusu aç iken karnını tıka basa doyurup yatan insan gerçek mümin olmak hususunda şüphelidir. Binaenaleyh böyle kendi milleti, kendi toplumu veya bulunduğu insan topluluğu içerisinde İslam kıyafeti değil ya, ona benzeten kıyafetlerle giyinip jet uçakları ile, uçağı ile bana hediye edildi, beni gönderildi demesi, ayrıca Rolls Royce arabaya binip onlarla poz vermesi, Ayasofya'da cuma namazı kılması ve konuşması esnasında 8 defa Allah demesi, başına taktığı o takka mıdır nedir? Bununla giyindiği cübbeye benzer bir şeyle devamlı, devamlı kendisini din adamı gösterip cemiyeti aldatmaya yönelik hediye ettiler bize, bizi buraya getirdiler. Biz Müslümanlara böyle olmalarını tavsiye ediyoruz demesi kendi ifadesiyle kendini ele veriyor. Bunlar ajandır. Bunlar Müslümanları birbirine düşürmek için tutulmuş ırgatlardır. Bunların dinine, imanına inanılmaz. Bunlar münafıktır.
Peki o zaman gerçek Müslüman nasıl olmalı? Bize onun tarifini yapın. Din nedir? Bir de onu söyleyin.
Din, Allah Teala insanları en güzel bir şekilde yaratmış. Ondan sonra demiş ki ben sizi en güzel bir şekilde yarattım. Size ne yiyip ne içeceğinizi, nasıl hareket edeceğinizi bildirdim. Size din olarak İslam'ı seçtim buyuruyor. İslam'da daima birleştiricilik vardır. İnnemel müminûne ihvetun. Müminler birbirinin kardeşidirler. Binaenaleyh kardeşe nasıl davranması gerekiyorsa öyle davranacak Müslüman. Taavenu alel birri ve takva. Mümin kardeşleriyle yardımlaşacak iyilik üzerine. Kötülük üzerine yardımlaşmayacak. Yani tek kelimeyle Allah'ın emirlerini, peygamberin emirlerini, nehilerini ki peygamber Allah'ın elçisi, Resulü, Kur'an'ın tercümanıdır. Kur'an'ı tercüme eden son Resul'dür, peygamberdir. Onun emirlerini, nehilerini, Allah'ın emirlerini, nehilerini tutan insanlar gerçek mümindir. Doğru yola giderse Allah ona da güç vermiş. Doğru yola giderse de güç vermiş. Eğri yola giderse de güç vermiş. Yani irade-i cüz'iyesini eline vermiş. Demiş ki senin ne yiyeceğini, ne içeceğini, yaratılışını ben yaptım mı? Verdim mi? Verdim. Öyleyse sen de Allah'a kul ol, gerçek mümin ol, mümin kardeşini düşün, ona fitnelik yapma.
Evet, normal olması gerekeni söylediniz. Peki olmaması, bir Müslümanda olmaması gereken meziyetler nelerdir? Mesela demin münafık dediniz. Münafıklık nedir? Kur'an'da geçiyor mu? Aydınlatır mısınız?
Kur'an'da Bakara suresinin 8. ayetinden 16. ayetine kadar münafık nedir onu anlatıyor. Allah'ın buyruğu ile, sözü ile söylemeye çalışayım münafık kimdir?
İnsanlar içerisinde öyleleri var ki Allah'a ve Resulüne iman ettik derler. Bunu ağızlarından eksik etmezler. Aslında onlar mümin değillerdir, inanmış değillerdir. Onlar Allah'a ve Allah'a inanmış olan müminlere hilekar olmalarını, hilekarlık düşünürler. Aslında o hileyi kendilerine yaparlar. Allah onları bu hilelerinden dolayı cezalandıracaktır. Ve mâ yahda'ûne illâ enfusehum ve mâ yeş'urûn. Bu yaptıklarını aslında şuur edemezler, bilemezler, düşünemezler. Bu kadar sıfatını açıklıyor. Ayrıca Cenab-ı Hak devamında buyuruyor ki, onlara dünyada fesat çıkarmayın, ortalığı karıştırmayın dendiğinde onlar derler ki, biz ıslahatçıyız, ıslah ediyoruz, fitne çıkarmıyoruz, ortalığı karıştırmıyoruz derler. Ama elâ innehum humul müfsidûne velâkin lâ yeş'urûn. Onlar aslında haddi zatında yalan söylüyorlar. Fitneyi çıkarıyorlar, ortalığı karıştırıyorlar. Ondan sonra taşın başına çıkıyorlar. Biz müfsit değiliz diyorlar. Aslında onlar fesat çıkaran, halkı birbirine düşüren, fitneyi körükleyen müfsitlerin ta kendileridir. Kendileridir. Onlara gelin şu Müslümanların iman ettiği gibi iman edin denildiği zaman onlar derler ki biz bu beyinsizler gibi mi iman edeceğiz? Onlar gibi mi yaşayacağız derler. Aslında asıl beyinsiz olan onların ta kendileridir. Fakat bunu bilmezler buyuruyor. Ayrıca Cenab-ı Hak onlar için ve izâ legullezîne âmenû, Müslümanların yanına geldikleri zaman biz Müslümanız derler. Biz de inanıyoruz Allah'a derler. Ve lakin kendi şeytanlarının yanına vardıkları zaman derler ki biz sizdeniz yahu, onlarla alay ediyoruz derler. Allah Teala buyuruyor ki devamında Allahu yestehzi'u bihim. Aslında Allah onlarla istihza ediyor. Aslında Cenab-ı Hak onlarla kendilerinin yaptığı gibi değil de Allah'ca alay ediyor.
Devamında Allah Teala buyuruyor ki Ulaikellezine, onlar hidayeti verip dalaleti satın almışlardır. Onlar bu ticaretlerinde kaybetmişlerdir. Zarar etmişlerdir ve onları bu zarardan kurtaracak da hiç kimse yoktur. Dalalet içerisinde yüzüp gitmektedirler. Varacağı yerler de cehennemdir buyuruyor.
Peki münafığın alameti diye bazı şeyler söylenir cuma hutbelerinde. Onları kısaca hemen sayabilir misiniz?
Valla onları saymak aslında Allah'ın ifadesiyle mesela Münafıkun suresi gelmiş ayet Kur'an'da. Orada buyuruluyor ki ey Muhammed, sana güzel giyinmiş, güzel konuşan insanlar gelirler, derler ki şehadet ederiz ki sen Allah'ın Resulüsün, peygamberisin. Evet, Allah da şehadet eder ki sen Allah'ın Resulüsün. Velakin onlar yalan söylüyorlar diyor.
Peki çok güzel bir noktaya değindiniz. Şimdi <clears throat> topluma mal olmuş, rol model olmuş birçok insanı televizyon ekranlarında, sosyal medyada bir şeyi söyledikten sonra 24 saat içinde bunun tam tersini söylediğine şahit oluyoruz. Yani bu toplumu yönlendiren, toplumu etkileyen insanların yalan söylemesi doğru mudur? İslam'da yalanla ilgili hangi ayet ya da hadisler vardır?
Allah Teala fenec'al lanetullahi alel kazibin buyuruyor. Yani Allah'ın laneti yalan söyleyenlerin üzerine olsun diye pek çok ayet-i kerime var. Ayet-i kerimeden sonra Peygamberimiz bu ayetleri açıklarken yüzlerce hadis var. Yani yalancının yeri cehennemdir.
Bu
Tevbe etmediği müddetçe cehennemdedir.
münafıklık alametlerinin içinde de sayılıyor mu?
Evet, sayılıyor. Sayılıyor. Her şeyi anlatıyor orada ayet-i kerimede. Ben kim oluyorum ki bunlara dönüp söyleyeceğim.
Münafıklığın alameti üçtür diye hep söylenir ya, onu ben sormak istedim.
Ha.
Nedir? Kısaca söylerseniz toplum bilgilensin.
Ayetül münafıkı selâthun İzâ hadese kedeba. Münafığın alameti üçtür.
Hadis mi bu?
Hadistir. Ve hadis sahih hadislerdendir. Münafığın alameti üçtür. Konuştuğu zaman yalan söyler. Vaat ederse, bir şeyi söz verirse sözünde durmaz. İzâ hadese ve izâ ehlefe ve izâ tumine khâne. Kendisine bir emanet verilirse emanete hıyanetlik eder. Yani bugün adam yalan söylüyorsa, vaadinde, sözünde durmuyorsa, akşam söylediği lafı sabahleyin cerh ediyorsa münafıktır o. Ayrıca emanet edilmiş kendisine pek önemli şeyler vardır. Herkes bunu bilmektedir. Eğer bu emanete hıyanetlik ediyorsa bu münafığın ta kendisidir.
Evet, münafığın yeri de ayette söylüyor.
İnnel, onu okuyacağım. İnnel münafıkîne fid derkil esfeli minen nâr. Münafığın yeri de cehennemin dip köşesidir, esfele safiliğinidir. Onlar kendilerini dünyada halkı aldatmak için şöyle böyle dindar görünsünler, konuşsunlar. Fakat her şeyi bilen, o münafığı da yaratan Allah Teala onları duyuyor, görüyor ve cezasını hazırlamıştır.
Peki hocam, teşekkür ediyoruz.